AirPods numara sorgulama. Hemen Google'a girip Apple seri no sorgulama yazıp en baştaki siteye tıklıyorsunuz. Ve ondan sonra burası kulaklığınızın şu sol üst kapağının üstünde, yani şurada bulunan en üstteki serisel no, serisel diye yazan no'yu yazıyorsunuz. Yukarı yazdıktan sonra buraya bu harfleri yazıp Enter'a tıklıyorsunuz. Enter. Ve gördüğünüz gibi Apple destek kapsamınız AirPods Wireless Case Charging Case diyor. Hemen buradan seri no'mu kapatayım. Ve başka bir numara diyor. Buradan satın alma geçerli. Teknik servis buradan yapabilirsiniz. Onların ve şeyi bittikten sonra bu da size faydalı bir video olmuştur. Umarım kanalıma abone olup ve bu videonun altına like atıp ve yorumlara en güzel yorumu bırakanı kalp atacağım. Herkese iyi seyirler. Hadi bay bay.